Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, H D P eş başkanlarının bütçe görüşmelerinde Kürtçe konuşmasına tepki gösterdi. Konuyla ilgili Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u da eleştiren Bahçeli, Meclis Başkanı'nın Kürtçe sözleri dinledikten sonra, Türkçe'ye tercüme edin, cümlesi yanlış bir tutum olmuştur. Böyle bir şey olamaz, dedi. Mecliste bütçe görüşmeleri başladı. Bütçe görüşmelerinin ilk günü tartışmalı ve gergin anlara sahne oldu. DEM Partisi eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan konuşmasına Kürtçe başladı. Kurtulmuş, Bakırhan'a bu konuştuklarınızın bir de Türkçe açıklamasını istiyoruz meclis olarak. Burası meclis, burada resmi dilimiz Türkçe olduğu için Türkçe konuşulacak, dedi. Bunun üzerine Bakırhan, Kürtçe yaptığı selamlama konuşmasının Türkçesini de okudu. Tuncer Bakırhan'ın Kürtçe açılış konuşması yapmasına tepki gösteren Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin başta başkanı ve değerli üyelerine buradaki konuşmamın ruhundan hareketle Türkiye'ye sahip çıkmalarını tavsiye ederim. Bunun gittikçe yaygınlaştığı ve Anayasa Mahkemesi'nin tavrı sebebiyle de birçok kesimin şımardığı görülüyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Böyle bir ortamda bu konuşma bize göre kabul görmemiştir ama onlar keçeyi suya atmışlar. Çıkacağı yeri taşladıkları için zihinlerinde, kursaklarında ne varsa dökmeye çalışıyorlar, dedi. Açıklamasının devamında Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a da çıkışan Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin başta başkanı ve değerli üyelerine buradaki konuşmamın ruhundan hareketle Türkiye'ye sahip çıkmalarını tavsiye ederim. Bunun gittikçe yaygınlaştığı ve Anayasa Mahkemesi'nin tavrı sebebiyle de birçok kesimin şımardığı görülüyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Böyle bir ortamda bu konuşma bize göre kabul görmemiştir ama onlar keçeyi suya atmışlar. Çıkacağı yeri taşladıkları için zihinlerinde, kursaklarında ne varsa dökmeye çalışıyorlar. Meclis Başkanı'nın Kürtçe sözleri dinledikten sonra Türkçe'ye tercüme edin cümlesi ise, A Y M Başkanı kadar yanlış bir tutum olmuştur. Böyle şey olamaz, şeklinde konuştu.